Merhaba arkadaşlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle A yüz bir'den aldığım çeyiz alışverişini paylaşacağım. Öncekinde BİM'den aldıklarıma bakmıştık. Ee, sonrasında ben fark ettim ki BİM'den aldıklarım böyle bir yerlerden bir yerlerden çıktılar. O yüzden onun part ikisini illaki çekmem lazım. Şimdi başlayalım. Ben hiç lafı uzatmayayım. Önce kutululardan başlayalım. Şöyle bir hani e, önceki videomda gösterdiğim cam deposu büyük olan o biraz buğuluydu böyle camı. Bunun böyle düz camı. Hem küçük böyle meyve falan da konur buna. Cips. Mısır da patlatılır yine aynı şekilde. Bunun iki tane var. Tanesi beş liraydı sanırım bunun. Öyle iki kutu almıştım bundan. Şöyle bir kurulama bezi diyor. Hem renkleri çok güzel hem de bu e, Amerikan servisi gibi de kullanılabilir. Normal böyle sofraya serebilirim kahvaltıda. Şöyle bir keçeli ütü masası kılıfı diyor. Böyle bir tane olması gerektiği için aldım yani. Çok da bir özelliği olmasına gerek yok. on liraydı sanırım bu. A yüz bir'den yine aynı şekilde. Şöyle tava çizdirmezlerden aldım. Canım tavalarım çizilmesin. Şöyle bir makyaj organizeri aldım. Bayağı büyük. Benim bu kadar makyaj malzemem yok. Nasıl dolduracağım bilmiyorum ama illaki olur diye düşünüyorum. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane ruj yeri göstermiş. Benim de dört tane rujum şu anda bile var yani. O yüzden sıkıntı yok. Bence doldurabilirim. Şimdi şöyle kahve takımlarını göstereceğim. Ben bunları çok uyguna aldım. Şöyle ikilisi on beş liraydı. Ve ben pembe, e, şöyle göstereyim rengini, mavi ve kırmızıyı toplam böyle altı kişilik, pardon böyle göstereyim, altı kişilik kırk beş liraya bir takım yapmış oldum. Çok uygun fiyata geldi. Ve şeklini de çok beğendim. Bu el yapımı diye geçiyor bunlar. Makineye de attım mı acaba bunu daha önce ya? Bir kere kullandık ama ay, makineye atmadık sanırım. Bir şey olur diye el yapımı elde yıkadık. Şimdi çeyizime iyi ki aldığım dediğim şeyi göstereceğim size. Şöyle granit tavalar. En büyüğünde pilav, orta, hani en büyüğünde de yine aynı şekilde köfte de yapılır da büyüğüne pilav, küçüğüne köfte kızartırsınız. Hani bütün akşam yemeğini sadece bunlarda bile yapabilirsiniz. Kullanışlı olacağını düşünüyorum. Özellikle şu e, sapları çıkıp fırına da girebiliyor. Bence bayağı efektif bir şey.
Şöyle bir dondurmalık işte puding falan koymak için. Bundan altı tane aldım diye hatırlıyorum ama çıkarırken dört tane çıktı şu an. Kalanı nerede bilmiyorum. Derinliklere karışmış olabilir. Bir de şöyle tanesi iki buçuk liraya. Şöyle camlarda değişik değişik şekillere giriyorum ya, çok hoşuma <laughs> gidiyor size gösterirken. İki buçuk liraya almıştım. Böyle, böyle şeylerde sade şeyleri seviyorum. Bir tek kasem bunlar olabilir. Bir de Kütahya porselen diye de bir ayrı bir başlık atalım. Benim teyzemler Kütahya'da oturuyor. Oralarda böyle çok fırsatlar oluyor. İşte A V M'nin içinde bile falan böyle kendime kahvaltı takımı falan oluşturmuştum. Onları da göstereyim ben. Bir de şöyle A yüz bir'den, e, oluşturduğum çırpıcı, maşa. Bunları ben iki sene önce falan yapmıştım ve tanesi dokuz doksan on liraydı. Şu an on bir buçuk lira falan olmuş. <laughs> Hepsinden birer ikişer lira kar etmişim. İki tane kepçe aldım. Kepçe daha çok kullanılıyor diye. Şöyle delikli bir şeyden aldım. Fırın tutacağı, işte spatulası, yumurta sürücü, bir de normal böyle yemek koymak için kaşık. Bir de şöyle bir şey var. Ben bunu eve de aldım. Bu normalde meyve sebze süzmek için böyle üzerine koyuyorsun. Böyle delikli süzülsün diye. Ama bunun üzerinde böyle bulaşıkları yıkadıktan sonra kuruması için böyle üzerine diziyorsunuz. Çünkü artık bulaşık makineleri var. O kadar bulaşık yıkamıyoruz. Sadece böyle makineye girmeyen tencere tavaları yıkıyoruz. Böyle küçük bir şey daha çok iş görür. Yani hem normal amacıyla da kullanabilirsiniz. Üzerinde meyve sebze de kurutabilirsiniz. Hem de normal böyle tezgahın üstünde durup e, bulaşıklarınızı bunun üzerine kapayabilirsiniz. Bir de şöyle bir tepsi aldım. Bunu böyle çok gülerek, çok beğenerek aldım. Metal bu. Umarım böyle e, soyulmaz. Çünkü bunu alırken böyle bazıları soyuktu. Onu bile bile aldım ama ama çok hoşuma gitti yani. Görüntüsü falan çok eğlenceli geldi bana. Bir de şöyle e, içi kapaklı bir rende aldım. on liraydı bu. A yüz bir'den aldım yine dediğim gibi. Hoşuma gitti. Rengi falan. Yeterli diye düşünüyorum ya. Bir tane. Ve insanlar iki üç tane rende alıyor. Anlamıyorum. Niye alıyorlar ki?
Bizim yıllardır evimizde sadece bir tane rende var. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Bundan da e, zaten başka kapaklı bir şeyim yok. Bir tane olsun diye aldım. Böyle bir şey. Şunları bir de tek tek de göstereyim istedim. İçimde kaldı. Rengi çok güzel değil mi ya? Hem böyle ikisini takım olarak kullanabilirsiniz. Hem de böyle birini farklı renk, birini farklı renk olarak kullanabilirsiniz. Öyle de hoşuma gidiyor benim. Biri farklı, biri farklı. Böyle kombin olduğu zaman çok hoşuma gidiyor. Çok hoş görünüyor. Bir de son olarak şu kırmızıyı göstereceğim. Bu da çok güzel ya. Hepsi güzel. Çok beğendim gerçekten. Ben böyle fincanda çok abartıya kaçmayı sevmiyorum. Bir tane daha alır mıyım böyle e, şık bir takım? Belki alırım ama hani önceki videomda da söylemiştim. Böyle çok şeyi sevmiyorum. Şatafatı sevmiyorum. Önceki videomda da söylemiştim. Böyle sırf misafir amacıyla bir şeylere çok çok para vermeyi sevmiyorum, istemiyorum. Alırsam böyle şık bir takım, iki kişilik alabilirim. Öyle daha mantıklı diye düşünüyorum. Hem daha uygun fiyat oluyor hem de e, iki tane yani o altı tane olmasına ne gerek var? Zaten ben genel olarak her şeyimi mesela bu renkli fincanlarda da öyle iki iki istediğim gibi kullanabilirim. Aynı renk kullanabilirim, farklı renk kullanabilirim. Hani farklı bir fincan kullanıyormuş gibi bir his veriyor insana. Hani o bakımdan seviyorum. Bir de o kadar fazla para verilmesinin çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Sonuç olarak bir cam yani yere düşüp kırılabilir. Ya ben öyleyim biraz, hani çok kırılıp dökülecek şeylere fazla para vermeyi uygun, doğru bulmuyorum. Çok içimde kalacak şeyleri en fazla öyle alıyorum. Yani öteki türlü çok fazla para vermem. Gereksiz buluyorum yani. Çok böyle beğenmişimdir. Almazsam içimde kalacaktır. Anca öyle para veririm. Yani öteki türlü gerçekten çok gereksiz geliyor yani. Düşüp kırılacak şeylere o kadar para vermek. Bir de e, o bir furya oldu artık ya. Çünkü insanlar böyle onun yarışına girdiler artık. En şık benimki, en pahalı benimki. Instagram'da çeyiz sayfaları var. O kadar böyle e, özenti diyeceğim artık buna. Herkesin evi aynı. Herkesin evinde aynı eşyalar. Hani bir ara şey muhabbeti oldu ya. Her ev Ikea evi gibi. Herkes Ikea'dan dolduruyordu evlerini. Yine aynı muhabbet. Yani herkesin dolabındaki bardak aynı. Herkesin işte dolabındaki tabak aynı. Yani ne gerek var? Biraz özgün olun.
Hani pahalı pahalı sırf gösteriş için alıyorlar. Sonra ee, dolaplara sığamadık. Sığamazsın tabii. Bilmem ne kadar almışsın o kadar fincanı, bardağı, tabağı. Onları nereye sığdıracaksın zaten? Yine yükseldim Instagram'daki bir şeylere özendiren insanlara. Gerçekten çok özendiriyorlar ve gerçekten durumu olmayan insanlar bunlara özenip hiç değmeyecek tabaklara kırk elli lira veriyorlar. Ya bir tabağa kırk elli lira nasıl verebilirsin sen? Yani o zaman bayağı zenginsin. Ben öyle görüyorum. Çünkü insanlar hiç yani yarın yokmuşçasına tabak bardak alıyorlar. Tamam, ben de belki fazla değil, tam yeterli benimkiler. Çünkü e, ben her şeyden dedim birer tane gibi olsun. Sonrasında her şeyimi tamamladıktan sonra ikincileri alırım diye düşündüm. Yani ne gerek var şimdi? Ben bu fincan takımını gördüm, beğendim. İkinci bir fincan takımını gördüm, beğendim. Üçüncüyü de beğendim. Artık orada bir durmam lazım benim. Çünkü hem müsriflik hem de o dolaplara nasıl sığacağım ben? Tamam, üç takım aldım. E ben dört tane başka bir takım beğendim. E nasıl olacak şimdi? O yüzden yani bir tane alın. Sonrasında zaman var. Evlenirsiniz. Evlendikten sonra yine çok güzel modeller çıkıyor. Ama tavsiyem e, böyle altı kişilik için uğraşmayın. Hani ikili, üçlü taneyle alabiliyorsanız hani dörtlü takımlar falan yapın. Öyle daha mantıklı. Ben Kütahya'dan çok fazla öyle aldım. Tekli tekli falan. Yani Kütahya'ya yolunuz düşerse kesinlikle o mağazaları gez. Tanesi beş liraya böyle kahvaltı tabakları bile var. Ee, takım oluşturabilirsiniz. Çok da güzel takımlar oluyor. Yani kahvaltıda zaten artık fincan kullanıldığını ben düşünmüyorum. Yani ben bu zamana kadar hiç fincan kullanmadım kahvaltımda. O yüzden bir tane zaten kahvaltı takımı aldım. Bir tane de kendim oluşturdum. Yine aynı şekilde düz tabaklardan. Yani o şekilde tabaklara o kadar para vermeyi doğru bulmuyorum. Yani onun yerine yiyin, için, gezin. Öyle şeylere para harcayın diyorum. Bu videom bu kadar olsun. Yani daha aslında göstereceğim çok şey vardır ama böyle önlerde olanları aldım geldim. Ee, yine bunun da part ikisini çekeriz. Yani sizler de desteklerseniz, videomu izlerseniz ben de çekerim. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.